Esselamun Aleyküm. Merhaba. Ben danışman Medyum Fatih. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Manisa'da yaşayan bir danışanımızın başından geçen paranormal olayın görüntüsünü paylaşacağız. Fakat bu paranormal olayın görüntüsünün öncesinde neler yaşandığından biraz size bahsetmek isterim. Bir vesileyle Manisa'da yaşayan bir danışanımız evinde paranormal olaylar yaşadığını bize belirtti. Biz de hemen akabinde metafiziksel boyutta yapmış olduğumuz bakım sonucunda evde Müslüman cinlerin olduğunu tespit ettik. Şimdi sizlere Manisa'da yaşanan vakanın görüntüleri ile baş başa bırakıyoruz. Bu vakayı metafiziksel boyutta evde yaşayan cinler ile girmiş olduğumuz irtibat sonucunda kendilerini ikna ederek evden uzaklaştırmaları sağlandı. Allah Celle Celaluhu Vacib-ül Vücud Hazretleri Zariyat Suresinin elli altıncı ayetinde ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudu beyanında bulunarak ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım belirtmektedir. Ayrıca bu olay cinlerin varlığına bir delildir. Bizim de sizden naçizane isteğimiz kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun ve selam.